Vatandaş sinüzite yakalanmış. Ne yapacağım ben diyor geçenlerde. Çok kolay. Ameliyat olmazsan kolay. Ameliyat olur da konkaları kazıtırsan bitti gitti. Çünkü burada burun boşluğu, çene boşluğu, alın boşluğu, buradaki boşluklara sinüs denir. Aynı klima gibi. Havadaki kılı, tüyü, bakteri, virüs, mantar havayı alıyorsun, çekiyorsun. Burada tüysüz hücreler var. Tüysüz hücrelerin üzeri sümük. Dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği sümük. Şak yapışıyor. Tüysüz hücrelerin üstündeki sümüğe her türlü bakteri, virüs, havanın içindeki kıl, tüy, klima gibi. Havadaki her türlü mikrobu şak zararsız hale getirir. Bir, sıcak havalarda havayı, almış olduğumuz havayı, sıcak havayı ılıtıyor. Kışın soğuk havalarda almış olduğumuz havanın içerisinde buz gibi soğuk olan havayı ne yapıyor? Ilıtıyor. Böyle de akciğerimize ne soğuk ne sıcak orta derecede hava gitmesini sağlıyor. Havanın içindeki her türlü kılı, tüyü, tozu, bakteri, virüsü, mantarı da zararsız hale getiriyor. Bu nedenle bu doğal klimayı bozmayın. Bozarsanız hayatınız zehir olur. Geçen bir hanımefendi geldi. Geçen dediysem birkaç yıl önce. Kadın oturdu. Peçete var mı? Veriyorum. Hapşırıyor, öksürüyor falan filan. Burnundan sarımsı, yeşil pislikler akıyor. Özür dilerim diyor. Sorun değil diyorum. İki dakika sonra peçete var mı diyor. Bir daha veriyorum. Peçete var mı? Peçete. Ne dedim ya bu halin? Dört defa konkaları doktor ameliyat etti. Ameliyat etmemiş hani. Yani bir çeşit zehirlemiş. Ne bileyim doktor yaptı. Ne bileyim doktorum ameliyat etti. E şimdi beşinci defa ameliyat olacak. Ama artık usandım. Beşinci defa ameliyat olacakmış. İstersen yüz defa ameliyat ol. Ameliyat çözüm mü? Değil, ne yapayım? Çok kolay. Neden kolay? Afrika sardunyası. bin elli çeşit sardunya var. Sadece Afrika sardunyası tıbbi amaçla kullanılır. Diğerleri kullanılmaz. İngiliz as donanmasında görevli olan bir İngiliz binbaşısı, adı neydi? Stevens, Hans bilmem neyse işte. Charles Henry Stevens Güney Afrika'da görev yaparken zatürreye yakalanmış, öldü, ölecek derken Afrika'nın Zulu kabilesi bunu tedavi etmiş. Adam ben nasıl tedavi oldum? Şu bitkinin köküyle çayını içtim. Aa, iyiymiş. Eskiden oraya altın maden, altın madenli, elmas meselesi, insanlar gidiyorlardı zengin olmak için. Elmas arıyorlardı, altın arıyorlardı, madenlerde çalışıyorlardı.
Ben buldum diyor altını. Alıyor buradan köklere getiriyor İngiltere'ye. Tentürünü yapıyor, satıyor. Binden fazla verem hastasını tedavi ediyor. Bronşit, bronşektazi, astım, koah, sinüzit, faranjit, bronşit. Adam çok meşhur oluyor. Doktorlar çekemiyorlar, gidiyorlar şikayet ediyorlar. Bu adam üç kuruşluk o herkesi tedavi ediyor. Biz aç kaldık. Aa, öyle mi? Hemen o da Tabipler Birliği buna bir ceza yazıyor. Şak. Bunun üzerine İsviçre'de Doktor Allen önce patentini alıyor, sonra üretime geçiyor. Akıllı davranmış. Ve o günden bugüne yüz yirmi yıldır yüz hastalar tedavi edilmiştir. Fakat penisilin icat edilince o çok meşhur oldu. En etkili antibiyotik. Ama yan etkileri sonra çıktı. Bronşit, astım, koah, alerjik hastalıklara, cilt hastalıkları, birçok hastalık tetikledi ortaya çıkınca penisilini aman dediler. Hatta ölümlere sebep oluyor. Hemen geri döndüler Afrika sardunyasına. Evet, Afrika sardunyası sinüzit, faranjit, bronşit, astım, koah için dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili sadece Almanya'da elli bin çocuk üzerinde denenmiş. sıfır on iki yaş grubu elli bin çocuk. Damlası drajesi şurubuyla nefes yolları rahatsızlıkları olan hastalar tedavi edilmiş. Bronşit, astım, koah, faranjit, trahe, burada nefes borusu iltihaplanmasına her türlü rahatsızlığa. Benim küçük oğlum pseudo kruba yakalanmıştı. dört yaşında, yani boğmacada nefes alamaz kişi, pseudo krupta nefes veremez. Nefes alamaz, nefes veremez. Gırtlak kapağı. Şurada gırtlağın kapağı enfeksiyonu. Trahe de denir. O, doktora çok kötü oldu. Hastaneye çocuk doktoruna götürdük. Çocuk doktoru dedi ki hemen inhalasyon yapalım. Ama doktoru görünce korktu çocuk, zaten daha kötü oldu. Bağırıyor, çağırıyor. Dedim ki ilaç neyse ver. Ben evde yapayım. Doktor görmek istemiyor. Çocuk daha kötü oluyor. İlaç yok dedi. Anlamadım. İlaç yok. Ne işe, neyle inhalasyon yapıyorsun? Tuzlu suyla. Tuzlu suyla mı inhalasyon yapıyorsun? Evet. İlacı yok mu? Yok. Bu viral enfeksiyon, viral enfeksiyonlara ilaç olmaz dedi.
O zaman ben evde sıcak su da var, tuz da var dedim. O zaman buraya niye geliyorum? Tamam, buraya gelmene gerek yok dedi. Evde inhalasyon yap dedi. Ha iyiymiş dedim. Yapabiliyorsun evde yap dedi. Yaparız dedim. Çocuğu aldım, geri geldim eve. İnhalasyon yaptık falan filan. Ee, okaliptüs yağı, nane yağı, papatya yağı vesaire böyle biraz rahatladım. Ama ben sabaha kadar uyumadım, araştırma yaptım. Uyumadım. Sabah namazına doğru bir aydınlanma oldu. Aa, bu Afrika sardunyası. Hemen aldım. Çocuk altı hafta kullandı. Şak bitti gitti. Her türlü derde devayı Yaradan vermiş. Sadece biraz araştıracaksın. O kadar.